Neredeyse tüm perspektifleri ele alarak olayı çok boyutlu olarak önümüze sarmış oldunuz. Şimdi Levent Hocama ben sözü vermek istiyorum. Onunla da aslında Türkiye boyutuna giriş yapmış olalım konunun. İşte dediğimiz gibi geçen günlerde özellikle Rusya'dan sızdığı iddia edilen haberler neticesinde biz Türkiye'nin hatta aylar öncesinden, belki bir yıla dayanan bir süreç öncesinde bir başvuru yaptığını öğrendik. Türkiye tarafından resmi bir onay gelmedi. Ancak emareler bunu gösteriyor demiştik. Şimdi BRICS üyeliği Diren Hocam'ın da bahsettiği gibi farklı anlamlara gelebiliyor. Mesela bir anti batı ya da anti işte müesses nizam diyebileceğimiz bir kuruluş olarak ortaya çıkmışsa Türkiye için bu ne anlama geliyor? Türkiye'nin bu süreçten elde edebileceği risk, avantajlar neler? Bunun barındırdığı riskler neler? Çünkü ekonomi boyutundan baktığımızda olası üyeliğin aslında önemli imkanlar barındırdığını görmek mümkün. Ama şimdi bunu siyasal ve diplomatik ilişkilere teşmil ettiğimizde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor acaba? Yani bunun kültürel, toplumsal, sosyolojik boyutları var, işte siyasal, diplomatik boyutları var. Bunlara uyum sağlamakta zorlanacak mı Türkiye? Bir denge kurabilecek mi? Çünkü bu hani Tanzimat'tan günümüze gelen bir Batı merkezli bir modernleşme sürecinden geçtik ülke olarak. Şimdi bu süreci tersine çeviren bir dönüm noktası olarak mı görmek lazım? Batı'ya bir meydan okuma olarak mı görmek lazım? Nasıl değerlendirirsiniz Türkiye'nin BRICS üyeliğini? Buyurunuz hocam.
Esra Hocam, o kadar güzel bir moderasyon oldu ki bana sadece bunu tamamlamak kalacak gibi gözüküyor.
Estağfurullah, estağfurullah. Buyurun hocam.
Öncelikle ev sahipliğiniz için, kıymetli davetiniz için tüm TAV ailesine kucak dolusu selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Daha önceki bir kıymetli davette bir türlü konuşmaya dahil olamamıştım sistemdeki aksaklıklardan kaynaklı olarak. Şükür ki uluslararası ilişkiler konuşuyoruz. <laughs> Uzun bir zaman sonra ben bunu yeniden müşahede ediyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Tabii BRICS hepimizde bir heyecan uyandırdı ve bunun bir sebebi var. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti girme noktasında sürecin içerisinde bulunup da dahil olmadığı daha önce bir organizasyon olmamıştı. Bu iş Milletler Cemiyeti ile başladı. Biraz baktık, biraz gördük, tarttık. Sonradan tamam dedik, bu bizim dişimize göre ama biz üye olduktan sonra zaten Milletler Cemiyeti manasını büyük oranda kaybetmişti. Birleşmiş Milletler'e üye olmak adına çok önemli hamleler yaptık. İşte sonrasında çok partili siyasi yaşamı bir denedik, test ettik 46'da. 50 yılında gerçekten buna sarıldık.
Fakat uzun soluklu bir demokrasi yaşatmaya biz arzu ederken, isterken darbelerle kesilen süreçler oldu. Şimdi mesela Eylül ayındayız. Daha 12 Eylül'ün üzerinden tarihsel anlamda 4 günlük bir süreç geçti ve her birinde de nihai hedef olarak kıymetli hocamın bahsettiği şekliyle Tanzimat'tan bu yana batıcılığın geldiği belki de en üst entegrasyon noktası olan Avrupa Birliği'nden gün be gün uzaklaştık. Bu uzaklaşmanın dönem dönem ağır çifte standartlardan kaynaklı olacak şekilde Batı dünyasındaki bu ittifakı doğrudan hedef gösterebileceğimiz yapıları, yapı taşları olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde güçlü şekilde ev ödevlerinde kaytaran bir öğrenci pozisyonuna sahip olduğu gerçeğini gördük. Çünkü katma protokolle yol almaya başladığımızda 1973'te bize iki tane ödev vermişlerdi. 12 yıllık ve 22 yıllık iki tane perspektif tarımda, hizmet sektöründe ve sanayide atılması gereken adımlardan oluşuyordu. Fakat 95'te karneyi önümüze koyduğunda 22 yıl boyunca çok güçlü adımlar atamadığımızı 1 Ocak 96'da Gümrük Birliği'ne girdikten sonra maalesef o dönemin şartları itibariyle eriyen sanayide her geçen gün kan kaybeden tarım ve hayvancılık alanında çok sert bir şekilde yaşadık. Çok da sert bir tokat yedik aslında. Ya dedik ki biz bir tarım deviyiz. Biz bir hayvancılıkla deviz. Kim olabilir ki bizimle yarışacak? Fakat Gümrük Birliği süreci geliştikten sonra baktık ki baya baya Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da kırmızı et fiyatları Türkiye'dekinin 3'te 1'i kadar. Ya da peynire ulaşmak için gittiğiniz zaman Türkiye'nin 4'te 1'ine daha kaliteli peynir bulabiliyorsunuz. Ardından baktık işte buzdolapları, çamaşır makineleri, sonra araçlar, otomotiv sektörüne baktık ki çok sert bir ders niteliğindeydi bence. Biz burada tabii isim vermekte bir sakınca görmüyorum. Tarihsel anlamda artık bir anlamı kalmadı. Şahin, Kartal, Serçe, Doğan. Yani sadece kuşlara binerken biz bir baktık yeni arabalar var ve çok daha ucuza geliyor. Şimdi Türkiye bu ağır şamardan sonra Avrupa Birliği'ne ilişkin müzakere sürecini iktisadi kaygılardan ziyade daha çok o batı tipi bir istikbal arayışına doğru neşvetti. Yani insan hakları, demokrasi, yeniden bu manada güçlendirilmiş çoğulcu bir sistem, hukuk manasında kuvvetli bir adalet mekanizması, yargı paketleri ki 9. yargı paketini konuşuyoruz. Ve şimdi gelinen noktada doğrudan yabancı sermaye yatırım bağlamında çok daha nezih bir ortamı sunduğumuz, Türkiye'nin dış ticaret bağlamında çok daha kuvvetli bir entegrasyona sahip olduğu ve zaman zaman konuşuyoruz. İşte Batı'nın en doğusu, doğunun en batısına dayalı zaman zaman kültürel işbirliği mekanizması ama iktisadi anlamda artık bir köprü, Bir kanat rolü oynamak istemediğimizi, Ankara'dan gelin bu işlere bakalım. Merkez Ankara olsun, periferi buradan çizelim diyecek kadar da bence cesaretli bir dış politika söylemi. Ne zamandan beri? 20 yıllık bir süre içerisinde Türkiye bu manada çok büyük bir risk aldı. Adım attı ama attığınız her adım beraberinde riskler doğurur. Çünkü biz kartımızı bir şeye dair oynadık. Arzumuz, emelimiz şimdi acaba tek kutuplu dünya düzeni, bir hegemonya üzerinden yürüyen bir sistem dağılacak mı? Türkiye bunu satın aldı. Çünkü tüm süper güçler dağıldı. Tüm süper güçler yerini bir diğerine ya da diğerleri serisine bıraktı. Osmanlı, Roma süper güçlü dönemi Osmanlı'ya devretti. Osmanlı bir süper güçtü, İngilizler devraldı. İngiltere bir süper güçtü. Şimdi ABD hegemonyası ve Sovyetler Birliği vardı. Ve Sovyetler Birliği'nin dağılması, Varşova Paktı'nın çökmesiyle beraber gelinen noktada şimdilik olmak kaydıyla tek kutuplu bir dünya düzeni var. Ama biz bunun sürdürülebilir olduğu kanaatinde değiliz. Yeni dünya düzeni diye andığımız bir miktar o government dedikleri alanın governance olabileceği, acaba yönetişim anlayışının sisteme adapte olabileceğini sorguladığımız çok kutuplu sisteme doğru belki de adım adım mesafe almaya gayret ettiğimiz ama hepsinden öte artık dünyadaki bu dolarizasyon sisteminden yorulduğumuz, bunaldığımız, bir gün içerisinde yerel paraların değerinin sizden tamamen bağımsız bir şekilde artabildiği ya da azalabildiği, belki sizin öngöremediğiniz şekilde Asya borsalarında ya da ABD'de bir mortgage krizi olduktan sonra sizin iktisadi bağımsızlığınızı tehdit edecek bu denli ağır bir dolarizasyonun diğer yerel paraların bir türlü convertible olamamasının bana sorarsanız bir adımı, bir belki de bunu disiplin etme sürecin adıydı, tepkimeydi BRIC yapılanması. Şimdi 2006 ile beraber başladık. Hem kıymetli hocalarım hem de izleyicilerimiz bu muhakkak böyle bir etkinliğe katılmadan önce BRICS neymiş diye bir bakmıştır diye tahmin ediyorum. 2006. Şimdi bu dört ülkenin bir araya gelmesi tarihsel anlamda önem arz ediyor. Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin. Ardından da hemen 4 yıl sonra önemli bir gelişme işte 2011 1 Ocak itibariyle Güney Afrika'nın dahil olmasıyla beraber bu beşli bir başkaldırı acaba gerçekleştirebilir mi soruları gündeme geldi. BRICS'in temel amacının güçlü bir yatırım ağı, Taraf devletler içerisinde arzu ettikleri kredi imkanlarından faydalanamayanlara güçlü bir zemin oluşturalım. İktisadi anlamda belki de devletlerden bağımsız gerginlik seviyelerini düşürelim. Stabil bir kalkınmaya, iktisadi bir o gelişmekte olan ülke cümlesinden gelişen ülkeye doğru bir evrim sağlayabilir miyiz arayışları vardı. Şimdi bu bir defa çok umut veren bir arayış ve özellikle gelinen noktada BRICS'in gün be gün büyüyor olması ve belki de çok net bir çekim merkezi ortaya koyuyor olması beraberinde bazı altyapı oluşumlarını getirdi. Yani neydi bu? Bir kalkınma bankası mesela. Şimdi neden önemli? Bunların aynısını 1973-75 bandında o zamanki adıyla Avrupa Ekonomik Topluluğu, sonra Avrupa Toplulukları Füzyon Antlaşması'yla yapmıştı. Avrupa Kalkınma Bankası'nı oluşturmuşlardı ama yetmez. Mesela Acil Para Fonu diye bir şey oluşturdular. Acil Para Fonu her an risk altında olabilecek iktisadi yapılara sahip bu ülkelerin bir büyük çaplı krizle beraber küresel ekonomide olumsuz bir pozisyon almasını önlemek, o ülkelerde çok daha büyük çaplı delhizlerin doğmasına engel olmak adına. Şimdi gelinen noktada üyelerin sayısının artması ve kıymetli hocam bahsetti, dünya ekonomisinde oluşturdukları alan her geçen gün çok daha anlamlı hale geliyor. Çünkü eğer BRICS'in karşısına bir Batı dünyasından bir yapı koymaya kalktığınızda, şimdi bu samimiyetle söylüyorum, hocamın eleştirisine katılarak da söylüyorum, bir Avrupa Birliği organizasyonu koyamıyoruz. Çok basit. Hukuki anlamda bunun bir sebebi var. BRICS uluslararası bir teşkilatlanma. Avrupa Birliği bu işi aştı. Ulusüstü bir yapı kurdu. Niye? Kendine has bir yasama organı kurdu. Kendine ait bir, değil mi, Avrupa Birliği parlamentosu var. Yani Danimarka'da doğmuş, Portekiz vatandaşı biri Lüksemburg'da iş sahibi olmuş, oyunu baya baya Romanya'da kullanabiliyor Avrupa Birliği parlamentosu için. Bu bir kimlik, ortak bir kültürel bağ, ortak bir felsefeyle, ortak bir anlayışla aslında olgunlaşabilecek bir süreç. Bu olgunlaşma serüveni özellikle şimdi Dante'den bu yana alırsanız birkaç yüzyıldır Kant bundan defalarca bahsediyor. Ortak bir Avrupa mimarisi, savunma mimarisi, güvenlik mimarisi, iktisadi mimari var. Hepsini bir yana bırakın, bir kimlik. O kimliği mesela nerede buldular? Avrupalılık kimliğini. Bir miktar hepimiz farkındayız. O Hristiyanlık teolojisi üzerinden ortak bir kümelemde önce dediler ki karşılıklı olarak hukuk sistemimizi entegre edelim demediler. İktisadi ticari sistemlerimizi entegre edelim demediler. Önce Erasmus gibi, Lingua gibi vesaire programlarla gençler burada bir birbirini tanısın.
Kültürel anlamda birbirimizin şairlerini, önemli edebiyat isimlerini çevirelim ve bu kişiler işte Portekiz edebiyatını bilsin, İsveç'teki sanatı tanısın, İngilizlere ait işte beş çayının geleneksel mantığını bilsin diyerek kimlik yaratmaya gayret ettiler. Çünkü biliyorlardı ki eğer kimlik ve iktisadi entegrasyon beraber yürürse en önemli gaye olan sıcak çatışmayı engelleyebiliriz. Neden? Çünkü bu Hristiyan ittifak, teorik olarak söylüyorum, Westfalya'yı gördü ama öncesinde 30 yıl savaşları vardı. Utrecht Barışı'nı gördü ama 100 yıl savaşları vardı. 1815 Viyana düzenini kurdu ama Napolyon savaşları vardı. Ardından Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, on binlerce, yüz binlerce diye başladı. 10 milyonları bulan hayatını kaybeden insanın nasıl acaba şimdi bertaraf edilebileceği, çatışmaların yeniden doğmayabileceğine ilişkin bir ortam yarattılar. O bakımdan Avrupa Birliği'nin tüm üyelerinin sınırdaş olması temel olarak çok büyük bir avantaj. Ama biz BRICS'te bu manada hani bir rakip ya da bir kıyas yapacağımız yapı olarak kimi görürüz diye sorsanız herhalde G7 yapılanmasını göreceğiz. Ki o gelişmiş 7 ülke, biliyorsunuz Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan önce G8'di, sonra G7'ye döndü. Bir anda Rusya'yı sistemden çıkardılar. Tabii evveliyatı da var. Kırım'ın işgal süreci, Gürcistan'daki meseleler ama bir türlü o ailenin temel ferdi olmadı zaten Rusya. Ve bu manada G7'nin bakın 1995 yılında dünya ekonomisinin %45'ine sahipken %45, bugün gelinen noktada %29 virgül küsür. Şimdi %45'lerden 30 yıl sonra %30 bandına kadar gerilerken onun belki de muadili olarak öne çıkma ihtimali olan coğrafyası farklı, para birimleri farklı, kültürel anlamda ağır farklılıklar içeren BRICS yapılanmasının özellikle o yeni katılımcılarla beraber, yani Birleşik Arap Emirlikleri'yle, Güney Afrika'yla, Mısır çok kıymetli, İran'ın pozisyonu, Etiyopya'yla beraber evet 2023'te ilk defa G7 ülkelerini geçtiğini, çok muhtemel eğer yanılmazsak 2028 perspektifinde aradaki farkı birkaç puana doğru çıkaracaklarına dair güçlü parametrelerin öne çıktığı gerçeğini görüyoruz. Hepsi umut verici. Türkiye'nin böylesine güçlü bir alternatifin içerisinde bir pozisyon alıyor olması, evet artık Amerikan hegemonyasının sorgulanmaya başladığına dair bir kanaati satın alması, bunu içselleştirmesi ve buna dair uzun vadeli güçlü bir adım için cesarete, siyasi istikrardan kaynaklı bir pozisyona sahip olduğu anlamına gelir. Çünkü bir realite var. Türkiye uzun yıllar boyunca kıymetli hocam bahsetti. Tanzimattan bu yana batıcıydı ama aynı zamanda statükocuydu.
Ve baktık ki bu statüko bize bir türlü yeni sıfat kazandırmıyor. Yani nedir o? Köprü ülke Türkiye. Şimdi ben ilkokula gidiyordum 30 yıl önce. Köprü ülke Türkiye'ydi. Bugün de hala ülkenin köprü vazifesinden bahsediliyor. Kanat ülke deniyordu. Sonradan böyle biraz daha hegemonik kavramlar devreye girdi. Hala kanat. Hayır dedik bakın. Merkez ülke diyeceksiniz. Önce biz bir öğrenelim. Ankara'dan dünyaya bakmayı öğrenelim. Türkçe bakmayı öğrenelim. Sürekli olarak birilerinin söylediği gibi Doğu, Orta Doğu gibi kavramlardan bir miktar arınalım. Ardından kavramların yerini bizim cümlelerimiz alsın şeklinde bir çıkış yaptık. Bu bir defa meşakkatli bir çıkış. Zorlukları içerisinde barındıran bir çıkış. Bugün eğer ekonomik anlamda zorluklar yaşamaya devam ediyorsak şüphesiz sizin bu çıkışınızın bağımsız iktisadi temelde bir yapı kuracağız idealinizin de birileri tarafından haliyle ters bir şekilde tepki gördüğü ve seni bundan mahrum etmeye gayret edecek birileri tarafından kurgulanmış yeni ekonomik adı konulmamış yaptırımlarla karşı karşıya kaldığınızı görüyorsunuz. Ama denemek lazım. İşte BRICS böyle bir deneme. Türkiye bunu bir Avrupa Birliği alternatif olarak görmüyor. Çünkü AB yapılanmasının evet bizim için de kıymetli olan özelliklerinden bahsettik. Hala Türkiye'nin o yapı içerisindeki pozisyonu ben kıymetli buluyorum. Aday ülkeden müzakere süreci yürüten ülkeye doğru evrilmeyi kıymetli buluyorum. İnsan hakları, adil yargılanma, tutukluluk sürelerinin azalması, kadın erkek eşitliği, pozitif ayrımcılık bağlamında evet Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne etkileşim sürecinden çok olumlu, çok önemli dönüşler sağladığı kanaatindeyim. Fakat tam üye olamayacağınızı bildiğiniz, gördüğünüz, hatta kendi işlerinde Schengen en kıymet verdikleri Schengen sürecinin bile büyük oranda sekteye uğramaya yüz tuttuğu bir alanda benim kendime bir rota çizme zorunluluğumun olduğu aşikar. Şimdi çizdiğimiz rota hakikaten kıymetli bir rota yani. Bunun Rusya ayağı ve Çin ayağı zaten başlı başına dünyada iktisadi, siyasi ve savunma doktrini oluşturabilecek kadar kabiliyetli ülkelerin var olduğu gerçeğini ortaya koyuyor. Bu heyecan verici. Şimdi bu heyecanla beraber başka bir takım mevzular da var. Yani kendi tezime çok sevdiğim de bir şeydir. Antitez üretme meselesi. Zaten hani hep söyleriz. İşte bilim insanı kendi ürettiği tezin de antitezini biliyor olmalı ki yarın bir kontrayla karşı karşıya kaldığı zaman bunun üzerinden söyleyebilecek, bunun üzerinden kurgusal anlamda cevap verebilecek, kendini geliştirebilecek bir anlam bütünlüğü ortaya çıkarabilsin. BRICS'in doğuşu 2006 mı? Hayır. 2001 yılında işte hepimizin bildiği o Goldman Sachs çok büyük yatırım bankasının başkanı bunu söylüyor. Jim O'Neill'ın cümlelerini biraz araştırdığımızda çok rahat buluruz. Diyor ki Daha iyi ekonomik koşullar için dünya üzerinde gelişmekte olan ülkelerin bir ittifak kurmasında fayda görüyorum onlar için. Yani aslında girişimin yatırım bankası Batı söylemli. Bundan 25 yıl önce kurgulanmış bir senaryo aslında BRIC yapılanması. Güney Afrika ile beraber tüm kıtalara yayalım şeklindeki algının ben çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama tek tek baktığımızda, örneğin konuştuğumuz konu Rusya olduğunda, özellikle şu anda içinde bulunduğu Ukrayna Savaşı'ndan kaynaklı olarak BRICS'e arzu ettiği kadar iktisadi ya da siyasi ağırlık verebilir mi, verebilecek mi şeklinde sorular doğuyor. Çünkü kendinin zaten kurduğu bir işte Bağımsız Devletler Teşkilatı, değil mi? Bağımsız Devletler Topluluğu. İçinde bulunduğu bir Şangay İşbirliği modeli. Hatta Avrasya Ekonomik Birliği diye bundan 10 yıl önce kurduğu bir ekonomik ittifak modeli var. Ya şimdi sormazlar mı? Siz BRICS yapılanmasına bütün gücünüzle dahil olacağınızı söylüyorsunuz. Ama tek başına dahil olup kendinizin kurduğu 3 tane daha buna benzeyen organizasyon var. Çin açısından bakıyorum. Çin bu yapıya destek veriyor. Gayet de normal. Ama Çin zaten BRICS'in tüm üye ülkelerinin tamamında çok büyük, çok kuvvetli yatırımlar da yapıyor. Yani aslında neredeyse abartmadan, hadi yok abartarak söyleyeyim. BRICS yerine C, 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 C ittifakı da diyebilirdik. Araya bir R harfini koyardık. C, C, R, C, C ittifakı diyebilirdik. Etiyopya özelinde, Mısır özelinde, İran özelinde, Suudi Arabistan, hatta çok muhtemel bundan sonra aday olan 30'a yakın ülke üzerine Çin'in ne kadar güçlü bir ekonomik hegemonya demiyorum, ekonomik ev sahipliği yaptığı gerçeğini de biliyoruz bir yandan. Bu tip bir ittifak modeli Çin açısından bence çok olumlu sonuçlar doğuracaktır. Ama Etiyopya diyorum, çok büyük sınırlı sorunları yaşamaya devam ediyor. Mısır diyorum, demokrasi bağlamında sınıfı geçemedi. İran diyorum. Şimdi İran'ın İsrail ile olan çatışma hali, bölgedeki işte Husilerin, Hizbullah'ın, Haşdi Şabi'nin pozisyona destek verme zorunluluğu her birimiz açısından bana sorarsanız düşündürücü. Brezilya diyorum. Her iktidar değişikliğinde bu kadar yön değiştiren zaten bir Brezilya olabilir, bir Arjantin olabilir. Tam üye olacakken devlet başkanı değişti. Neyse biz vazgeçtik dedi Arjantin. BRICS'te de öyle. Sol yapılanma gidecek, sağ gelecek diyecek muhtemelen. Ya biz ABD ile yol yürüyorduk, ne oldu da bir anda diyebilir. Çünkü geçmiş yıllarda bu ve benzeri kırılmalar yaşandı. Bununla beraber eğer dünyada ortak para anlayışında olan ve temel olarak dolar ve euro üzerinden devam eden bir iktisadi hepimizi de korkutan, içerisine sıkıştığımız, daraldığımız bir cendere varsa bundan çıkmanın en temel yolunun BRICS tipindeki yapıların kendi yerel para birimleriyle yapabilecekleri bir ticaret olduğu anlayışına sonuna kadar destek oluyorum. Sonuna kadar katılıyorum. Bu iktisadi hegemonyanın son bulabileceği yeni bir uluslararası iktisat sistemini yaratmanın tek çıkar yoludur. En azından Türkiye Azerbaycan'la pamuk alıp İHA sattığında artık bunları dolarla yapmıyor olmak lazım diye düşünüyorum. İran'dan doğalgaz, Rusya'dan petrol aldığınızda bunları dolarla yapmamak gerekiyor diye düşünüyorum. İşte o bakımdan ben bu çıkışın hala kıymetli olduğu kanaatindeyim. Şüphesiz çok büyük handikapları var. Gerçekleşmesi çok kolay olmayan bir takım coğrafi dezavantajları var. Ama deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Çünkü denemezsek en ufak bir şekilde bu hegemonik düzenden daraldığımız, sıkıldığımız, Gazze'de hala binlerce insanın katlinin doğrudan eleştirisini yapamadığımız düzleme teslim olacağız. Bütün cümlenin başından sonuna ne konuşursak konuşalım hepimiz farkındayız ki ekonomi konuşuyoruz. Bağımsızlık, egemenlik her biri iktisadi vurguyla şekilleniyor. Sayın Cumhurbaşkanımız belirtmedi mi? Daha güçlü olalım ki Gazze'ler, yeni Gazze'ler yaşanmasın. Oradaki daha güçlülük sadece savunma sanayi değil. Milli olmak, yerli olmak değil. Ekonomik anlamda sanayileşelim, daha büyük ihracat rakamlarına ulaşalım. Eğer BRICS bizi pazar görüyorsa ciddi bir sorun var. Ama biz BRICS'i pazar haline getirebileceğimiz bir üretim modeline evrilebilirsek sanayi bağlamında Türkiye için ben çok büyük fırsatlara gebe bir sürecin arifesinde olduğumuz kanaatindeyim diyerek sözlerimi tamamlıyor ve sizlere teşekkür ediyorum.